Ben Mia.
Bana gönderilen sihir kitabıyla uçuyorum Centopia'da. Adım adım yürüyorum her yeri, bu harika yeri keşfediyorum. Bu bir rüya mı ya da hayal mi? Yoksa başka bir tür gerçeklik mi? Öylece dururum karanlık çökerken. Bir kahraman olmayı düşünürüm. Gel uç benimle. Yuko ve benimle. Gel uç benimle. Uç gökte özgürce. Gel uç benimle, gökyüzüdür gittiğim yer. Uçuyorum özgürce. Gerçek mi bu gördüklerim? Boş ver, nasılsa kendimleyim. İşte ben Mia, ben kendimim. Ha, ha.
Sevinç gözyaşları.
Hey, şimdi bu filmi seyredelim mi? Dövüş sahneleri hariç seyrettiğinizde aynı.
Eğer bu film bitmeden değiştirirsen buradaki bütün bilgisayarları suya sokarım Vincent. İşte gerçek bir prens de böyle yapardı. Bir defasında Mo demişti ki...
Mo kim?
Sadece biraz tanıdığım biri.
O da mı burada okuyor?
Pek sayılmaz.
Hey, başka mısır kaldı mı acaba? Oh!
Hey!
Yemin ederim bunu bilerek yapmadım, tamam mı? Düzelteceğim, tamam.
Aa.
Merak etmeyin, tamirat işlerinden iyi anlarım. Mo anlar mı?
Banyo arkada mıydı Mia?
Evet, eğer banyo tanımın biraz genişse öyle.
Şaka yapıyor olmalısın.
Ne?
Bu Mo denen herife karşı duygularım var.
Hayır yok.
O bir peri masalındaki bir karakter.
Evet, burada öyle. Ama bunun içinde o gerçek, o cesur, akıllı ve esprili biri. Ve benim ona karşı bir duygum yok.
Kim için? Mo için mi? Bana onu detayıyla anlat. Hadi dökül.
O bir çeşit prens.
Evet, iyi başlangıç.
Ve o hayvanları korur.
Aktivist gibi mi?
Evet, sayılır. Uçmayı sever ve herkes ona gıpta eder.
Ha.
O uzun ve güçlü.
Hayali.
Dışarı çıkalım ve daha fazlasını anlat, olur mu?
Tamam. Ama ona karşı bir duygum yok.
Tamam, Vincent kesinlikle seni kıskanıyor.
Ne?
Anlamıyor musun? Sen ne zaman Mo'dan bahsetsen saçları diken diken oluyor.
Ama bu çok komik. Vincent sadece arkadaşım. Ve Mo da öyle.
Bundan emin misin?
Hangisinden?
Seçimini yap.
Dinle, Vincent'la biraz yalnız konuşmalıyım.
Evet, eminim öyledir.
Yo, hayır öyle değil. Ben sadece... Her neyse, boş ver.
Mo mu arıyor?
Centopia sadece Mo'dan oluşmuyor. Hemen döneceğim.
Merhaba Mia, şifreni söyle.
O mutlu perilerin yüzdüğü yerde bulunacak ve açılana kadar yerinde kalacak. Aa! Aa! Aa!
Affedersiniz, kusura bakmayın.
Burada olman her zaman çok hoş Mia. Şaşırtıcı ama hoş.
Zamanla şaşırtıcı olmasına alışıyorsun. <laughs>
Vay canına, bunlar eskiden yeşil değil miydi?
Büyük orman kurudu. Parıltılı polen tarlaları soldu.
Yakında geriye bir şey kalmayacak.
Phuddle iş başında. Majesteleri haberler iyi. Trompetus neredeyse tamam. <laughs> Sadece bir iki parça kaldı.
Tamam, gidip bulalım o zaman. Mia, kehaneti söyle.
O mutlu perilerin yüzdüğü yerde bulunacak ve açılana kadar yerinde kalacak.
Rialto Nehri'nde boydan boya yüzerdik. Orası olabilir mi?
Bu çok geniş bir alan demek.
Aa, bakın bu işe yarayabilir. <laughs> Bu bir casus dürbünü. Son yaptığımdan 10 kat fazla büyütüyor. Ayrıca gözünü çizme olasılığı 3'te 1'den daha az.
Aa! <laughs> Sanırım teşekkür etmeliyim. Hadi gidip eskiden yüzdüğümüz yeri kontrol edelim.
Bol şans genç periler.
Bunda bir karınca bile boğulmaz. Ne yapalım? En azından yemek depolarımız güvende.
Ama yeni ürün yetişmiyor efendim. Panthea toprağımızı kuruttu. Yardıma ihtiyacımız var.
Kim yardım edecek? Tek boynuzlar mı? Panthea onları uzağa sürdü.
Perilerden yardım istesek majesteleri?
Bizi kimsenin görmemesi gerekiyor. Kendimizi diğer perilerden ve canlılardan gizlememiz gerek. Bizler ormanın gizemli korucularıyız. Peri sarayına nasıl gidiliyor? Galiba yüzyıllardır devam eden utangaçlığımızı kenara bırakma zamanı geldi.
Uhu! Periler ortaya çıkıyor. Hadi bakalım.
Bazıları bunu daha çabuk kenara itebiliyor.
Vay canına, buradan Panthea'nın verdiği zarar daha çok görünüyor.
Burası ormanın en yoğun kısmıydı.
Sizler burada mı yüzüyordunuz?
Burası en sevdiğimiz noktaydı. Umarım kehanette bahsedilen yer burasıdır.
Hey Mo! Nasıl sallandığımızı hatırlıyor musun? <laughs> Sanırım bunu yine yapamayacağız. Oo, ana istiridye.
Trompetus parçası. Yeri doğru tahmin ettiğimiz kesin. Sadece nerede olduğunu tam bilmiyor. Tek boynuzlar.
Uzun zamandır bir sürü görmemiştik.
Ne yazık ki içmeleri için hiç su yok. Zavallı şeyler. Durun, gitmeyin.
Delirdin mi? Suyumuzu böyle tüketemeyiz. Yoksa savunmasız kalırız.
Susuz kalmalarına izin veremeyiz Mo.
Ha, buraya gel Yuko. Bize yardım et.
Suyum bitti.
Benim de.
Dağılıp şu trompetus parçasını bulmamız gerek. Burada savunmasız bir şekilde daha fazla kalmak istemiyorum.
<laughs> Bizim hiçbir kralımız bugüne kadar siz perilerin huzuruna saklanmadan çıkmamıştır.
Sanırım bu durum hala değişmiş değil.
Ama ihtiyacımız çok büyük. Yıkımla karşı karşıyayız ve sizden yardım istiyoruz.
Ah! Bu şey çalışmıyor. Hiçbir şey duyamıyorum. Ah.
Keşke Onchao burada olsaydı ve çorak alan için bize yardım etseydi.
Size söylemek isterim ki dost bir krala yardım etmek bana onur verir. Ben size... Phuddle?
Sen burada kalamazsın.
Niyetim burada kalmak değil ama bir düşününce tabii yani...
Evet, çok iyi bir fikir bu.
Ne? Hayır. Burada sadece bir tane bana yetecek yer var.
Phuddle, kral bizim misafirimiz. Onun için elimizden geleni yapacağız.
No.
Efendim, burada eviniz düzeltilene kadar kalabilirsiniz. Bizim olan sizindir. Burada bize mutluluk vereceksiniz.
Çok teşekkür ederim Kral Reiner.
Bu sadece kötü bitebilir. Bunu bir yere yazın lütfen. Au. Ah. Ah. Bu sarayda sadece ben kalabilirim. Ben. Ah. <laughs>
Ah, sanki saatlerdir arıyormuşuz gibi geliyor. Ben pes ettim. Burada trompetus parçası yok.
Onchao daha önce hiç yanılmadı.
Arkadaşlar size de hiç izleniyormuşuz gibi geldiği oldu mu?
Neden saldırmıyorlar?
Sen de şu şom ağzı. Olamaz. Tek boynuzları alamazlar.
Olamaz.
Onlarla her şekilde savaşın.
Hayır, bunu yapamazsınız. Koş Onchao, koş!
Faydası yok. Onları durduramayız.
Ne yapacağız şimdi?
Onları izleyin. Yolda bir şey düşünürüz.
Onchao, biz gelene kadar kimseye görünme.
Perilerin kralı ve ailesi için 3 oda hazırlattım. Sence bu yeterli olacak mı?
<laughs> Biz geldik.
Hoş geldiniz pan dostlu...
Hop, hadi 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 çabuk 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 çabuk. Hadi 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 hadi.
Ben yedek yastıkları getireyim.
Oo, ortam güzel. Sevdim burayı. <laughs>
Bütün köyümü getirdin yani.
Evet, biz panlar çokluk güvenliktir deriz.
Oh.
Hayır, hayır, hayır!
Şuraya bakın. Panthea'nın sarayı.
O tek boynuzları kafes gibi bir yere sokuyorlar.
Kaç tane koruma var? Bakmama izin ver.
Sayılamayacak kadar çok. Kafes gizli gibi. Tam göremiyorum. İnanamıyorum.
Ne? Sürüyü görüyorum. Bütün tek boynuzlar yaşıyor.
Bu inanılmaz. Ben de görebilir miyim?
Şu tanıdık görünüyor. Liria!
Yaşıyor mu? Onu hemen kurtarmalıyız. Hadi.
Bekleyin bir dakika. Boynuzu yok. Diğerlerininki de alınmış. O cadı onlara ne yapmış böyle?
Onları hemen almamız gerek.
Oraya giremeyiz. Çok fazla cadı var ve bizim suyumuz yok.
Ama onları orada bırakamayız.
Eğer yakalanırsak onlara ne faydamız olur ki?
Mo haklı. Önemli olan Lyria'nın yaşıyor olması. Onchao annesine kavuşabilecek. Ama ona söylemeyin. Annesini kurtarmaya çalışabilir.
O zaman ne yapıyoruz peki?
Yapabileceğimiz tek şey son iki Trompetus parçasını bulup bir araya getirmek. Ve Trompetus'u Panthea'nın yüzüne öyle sert çarpacağız ki kendine ne çarptığını anlayamayacak. Hadi Onchao'yu alalım. Yapacak çok işimiz var.
Ah. Ah.
Hı?
Seni bıraktığımız için özür dileriz Onchao. Ama seni gerçekten mutlu edeceğine inandığım bir şey bulduk. Ama önce Trompetus parçasını bulmalıyız, anlıyor musun?
Buradaki her yere baktık. Kurumuş kabuklardan başka hiçbir şey yok.
Au!
Mia, elin.
Sadece bir kesik.
2 saniye cesur olmaya ara verip sana yardım etmeme izin verir misin?
Mo, bu gerçekten sorun değil.
Tamam, daha iyi mi?
Teşekkür ederim.
Olamaz. Hey, şu kabuğa bak.
Açılana kadar. Kehanette de bu vardı. Demek bir istiridye kabuğundan bahsediyormuş. Onchao, bir istiridye kabuğunda.
Of, ah. Ah, onu nasıl açtın?
Tek boynuz damlasıyla ama sadece bir iki tane kaldı.
Onchao, buraya gel oğlum. Tamam, kendini zorlaman gerekmiyor. Hangi kabuk?
Çabuk ol Onchao. Cadılar geliyor.
Onchao için geri geliyor olmalılar.
Odaklan Onchao. Hangi kabuk?
Çok zamanımız yok.
İşte o.
Ah, şimdi
Yine dene Onchao. Rahatla.
Son damlamız. Doğru olsa iyi olur.
Sık şunu hemen.
Evet, başaracağını biliyordum.
Çabuk sarıl ve hemen gidelim.
Buraya.
Çabuk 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 hadi. Eğil. Saklan saklan saklan. Çabuk ol. Buraya. Hadi hadi hop hop hop. Gel buraya, gel buraya.
Sizi rahatsız ediyorlar, öyle değil mi? Biliyordum. Onları kovmak ister misiniz? Ha?
Oh!
Ne oldu burada?
Hadi hadi gel buraya, gel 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 gel.
Onchao!
Onchao, senden bir şey rica edeceğim. Lütfen pan alemine gidip ortamlarını özel metodunla düzeltebilir misin?
Evet, böylece misafirlerimiz eşyalarını toplayıp evlerine dönebilir. Ay, sizi misafir etmekten keyif almadığımızdan değil.
Keyif mi? Neredeyse uyuz olmak kadar eğlenceliydiler.
Dönüp ağaçların arasında saklanmayı ne kadar istediğinizi biliyoruz. Orası sizin yuvanız.
<laughs> Eve gidiyoruz.
Bunu kaç defa yapmış olursa olsun bana her defasında inanılmaz geliyor.
Kralınıza bize yaptığı yardımlardan dolayı teşekkür borçluyuz. Panlar, saraya dönerek teşekkürlerimizi iletmeliyiz.
Buna gerek yok. Evinize dönmüş olmanız teşekkür sayılır.
O zaman bu küçük arkadaşımıza teşekkür etmeliyiz. Lütfen bizim en nadide ürünümüz olan bu keklik üzümlerinden al.
Bunun geçici bir çözüm olduğunu biliyorlar değil mi? Onchao hep buraya gelemez ve tek boynuzlar olmazsa...
Tek boynuzlar gelecek. Çok yakında.
Bu doğru.
Elin nasıl?
Daha iyi.
Evet, sadece bir trompetist parçası kaldı değil mi?
Doğru.
Doğru.
Bu sadece bir kehanet kaldı demek. Tekrar döneceğim.
Hazır olacağız.
Prensin nasıl?
Bunu nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Ama sen haklıydın. Vincent ben...
Hey, bu benim için sorun değil. O bir prens. Kanatları var, sivri kulakları var. Onunla kim rekabet edebilir ki?
Bu kadar uzun süren şey nedir burada?
Tamamdır. Hadi filmin sonunu izleyelim. Şu meşhur prens bilmem kimle kontes bilmem kime ne olduğunu ben de çok merak ediyorum.
Gitmemi ister misiniz?
Hayır.
Hayır.